Oğlum çocuğa baksana, bana niye bakıyorsun?
Oğlum babamın gözüne bak.
Oğlum sen bana niye bakıyorsun ya? Dön şuna dön.
Ama bir durun ya. Lütfen bir durun ya. Bir saniye. Ha şimdi vurabilirsiniz. Az soğusun diye.
Ses var mı?
Se, ha.
Ses yok. Ses.
Se.
The Bluetooth device is ready to pair.
Af buyur abla.
Tamam, bu da tamamdır. Ee, ona dair bir eşya falan var mı?
Ha var kanka.
Hepsini yok edelim. Hatırlatacak hiçbir şey kalmamalı.
Şunlar var kanka.
Şu mu?
Aynen onlar.
Bu.
Bu. Başka o ikisi.
Başka?
Kanka, bir de bu var.
Kanka o benim tişörtüm lan.
Oğlum söylesene, ben sabahtan beri bunu kokluya kokluya uyuyorum burada.
Vallahi sana şuradan bir kafa atarım, dünyan kararır.
Normalde buna kırılmam gerekiyordu ama neyse ki zengin ve gurursuzum. <laughs>
Abi bir de şerefsizsin.
Evet, o da var. <laughs>
Hadi bir şey demedim, bu nasıl olmuş?
Bokum gibi.
Ee...
Müzik dünyası renklensin diye göz altlarımızı morarttık.
Kardeşim yani biz de bir şeyler söylüyoruz insanlara. Sonuçta ben bütün gün telefonun başına çaresiz beklemiyorum yani, öyle değil mi? Yılmaz abi. Seviyorum abi.
Evet, Tarkan'a saldıran ahtapot bu. Gerçekten.
Asumancı.
Gerçek.
İnanır mısınız? Geçen gün ben de çok ilginç bir ahtapot yedim Bayern Münih'te.
Hmm. Özelliği neydi?
Maç sonuçlarını biliyordu. Ahtapot Paul'u yemişim ya. <laughs> İlahi Ekrem amca.
Bu şakayı ben yapmıyorum. Niye? Allah Allah.
Bu en değerli hediye.
Gerçekten mi ya?
Evet.
O zaman çok teşekkür ederim. Ben şimdi anladım. Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz.
Bok olmaz. Adam hatası sen kitap al, sonra büyük küçüğü olmaz. Öyle bir dünya yok canım. Olur. Olur hediyenin büyüğü küçüğü. Adam canı sıkmasın, olur. Hata da adam.
Çirkinleşme.
Mahkemedeki iyi hali göz önüne alınarak bir yıla, işte nefsi müdafadır, pişmanlıktır falan. Bu durumda ne oluyor kızım?
E, üç buçuk yıl borçlu çıkıyoruz.
Yapma ya, hay Allah. Bir yanlışlık olmasın, iyi şey yapsaydın oradan bakayım.
Hayır bak hesap ortada. Önüne gelene indirim yaparsan olacağı bu.
Yavrum biz...
Arapları evi kiralamadın mı? Aa. Neslin evinde Arapları kiralayacak.
Allah ya ya. Terbiyesiz.
Ulan bir de işin içine Arapları katmış. Uluslararası puş.
Aa!
Abi ihtiyaç vardı ya.
Yaklaş. Senin yüzü tanıyamadım. Oğlum Cengiz, yüz tanıyamadım.
Ha o bizim yancı Tekin.
Ben yüzsüzüm abi.
Gel otur lan, gel otur lan. Allah kahretsin. Gel ya. Kendini de biliyor. Geç. Kendini de biliyor. Otur lan otur.
Sokağa çıkma yasağı varmış oğlum.
Biz de diyorum eve böyle bir tane kahya alalım. Ne güzel ya.
Doğru, doğru.
Efendim o benim babam.
Babanız kahya mı?
Peki ya annen? Kötü kalpli kraliçe değil miydi o senin?
Hayır efendim. Hiç anlatıldığı gibi değil. Kendisi dünya tatlısı bir insandır.
Bok vardı da evlendim.
Ne olur beni bırakın. Lütfen.
Doğru diyor ya, bu işimize yaramaz.
Evet. O zaman bırakalım burada. Tamam. Al bunu buradan.
Alıyorum bunu buradan.
Koy şunu şuraya.
Şöyle koyuyorum.
Çek bakayım oradan.
Biz bir şey alamıyoruz. Onu oradan alıp buraya koyuyoruz ya.
Bunu oraya koy kenara.